Tevhidin asıl özü şaşılıktan kurtulup vahdet kapısına dayanmaktır. Yani çift görmekten kurtulmaktır. Vahdet kapısına gelince, vuslata erince tevhid biter. Miraç'ta Peygamberimiz nihayet Sidre-i Münteha'ya varınca bir adım bile olsun ileriye gitmeye mezun olmayan Cebrail peygamberi Hazreti Muhammed'den ayrıldı. Refref de gözden kaybolup gitti. Bundan sonra Hazreti Muhammed, şöyle tabir edelim, bu zamanki aleme göre kozmik alemin en latif teşkilatı olan arşı açtı. O anda ilahi Adem Hazreti Muhammed'e yüz gösterdi. İmam Ali Keremallah veçhe simasında beliren nur-u zattan bir görünüş içinde vacip nurun da belirmesi devletti. Hazreti Muhammed nasip olmuştur bu ilahi vuslat ve mülakatta Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam nur-u zat ve letatifine erişmiş ve bu devlette böyle mazhar olabilmiş idi. Yani Allah'ın nurunu zatı gözüyle görmüştü. Yoksa yeryüzündeki insan teşekkülünün nuru zatı berkine ve o mertebe tenezzülata belirecek ve vacibül nurun berkine kör olmadan, ermeden takat göstermesine de asla asla imkan yoktur. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Allah'ın cemal nurunu gördü. Sohbet ve iltifatına da mazhar oldu. Bütün bu ilahi seyir ve hareket ve temaşa birkaç dakika içerisinde ceyran etmişti. Allah semaları 7 tabaka derinliklerine göre tertiplemişti. Yani Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunları seyretmesi ve nihayet cemali bekamiline görmesi miraç sırrı ile asan olmuştur. Ki büyük velilerin de bu mazhariyetten nasipleri olmuş ve bu hakikatleri söz ile değil fiiliyatla bilmişler. Yani onlar da makad-ı sıddıka ermişlerdir. Yani temkin tahtına oturmuş, telvin tacını giymiş, sonra umuma mürşit olarak gönderilmişlerdir. Cenab-ı Muhammed Mustafa Miraç'ta Rabbimi saçları kıvrım kıvrım civan şeklinde gördüm buyurmaktadır. Evliya da Hazreti Muhammed'in Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ın İmam-ı Ali simasında göründüğünü ikrar etmektedir. Ve bu beyanın iyice anlaşılması gerekmektedir. İmam-ı Ali Allah'tır. Şirkinde bulunulmaması icap eder. Cenab-ı Hak şekil ve renkten münezzehtir. Fakat her şekil ve renk her şey ondan hasıldır. Binaen Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Muhammed'e ve İmam-ı Ali şeklinde görünmek tenezzülünde bulunması o an için ilahi arzunun ve o şekilde tecelli ve tenezzülünde bulunmasından ibarettir.
Sen git Kur'an'ı oku. Yoksa Allah İmam Ali şekliyle mukayyet değildir. Zat-ı Celle ve Alası şekil kayıtlarından, hal ve tahkiklerinden münezzeh ve Ali'dir. Hazreti Ahmet Emin Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ı kendi simasında gördüğünü beyan buyurur. Yani o an için Allah'ın tecelli buyurması ve tenezzülü o şekilde olmuştur. Hazreti Ali buyuruyor, Rabbimi gördüm. Kimsin dedi, sensin dedim. İmam Ali Cenab-ı Hakk'ın huzurunda Allah'ım demedi. Çünkü bunu demek şirk olurdu. Cenab-ı Hak şerikten münezzehtir. İmam Ali'nin ve Allah'ın kimsin sorusuna sensin demesinin manası niteliğin ve vücut ve kudretin senindir demektir. İlahi huzurunda yok gibi bir şeyim ve hakikatinde de ben olan yine sensin demiş olmasından kaynaklanır. Zeydan bunu yollayın gitsin. Ben de senden şikayetçi olacağım. Hakikatte ben olan yine sensin demiş. Olmasından kaynaklanır. Yani Miraç ben değil mevhum. Beni yine Hakk'ın kendisinden ve kendisinden görmesidir mesele olan. Yani tertibinden ibaret olduğunu kulun hak ile hakkın ispatı ve hakkal yakin bilmesinden ibarettir. Miraç'ta Nur-u Zat ve Veçi'nin İmam Ali şeklinde tecellisinde Nur-u Zat'ın kıyamı vacibül vücud hazretleri ile olmasından Nur-u Zat'ın işrakı anında vacibül vücud hazretlerinde Zat-ı Vahid mertebesinde vahde bulunmak tenezzülünü ishar buyuruyor. Yoksa Cenab-ı Allah vacibül vücudun kibriya ve azamet mertebesinde muhit ve vacip nurunun zat-ı pakine aynı olarak yaratmış bulunduğu nur zatla takat götüremez. O anda mahvolur gider zaten. Böylece Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Muhammed Mustafa'nın aleyhissalatü vesselam başka hiçbir peygamberin ve velinin misline mazhar olmayacağı ve olamayacağı azametli ve ihtişamlı bir miraç devletine mazhar etmiş olduğu bu birkaç söz ile iyice anlaşılmalıdır. Yalnız miraç Allah'ı bulmak için semalara yükselmek ve onlar içinde seyretmek veya yerin derinliklerine inmek değildir. Miraç her şeyin Allah ile beraber olduğunu, Allah'ın kelamını kalbimizde duymamızın mümkün olduğunu <clears throat> anlamamız gereğini öğreten bir sırdır. Nitekim Hazreti Muhammed benim semaları seyredip Allah'ın cemalini görmekliğim suretiyle yaptığım miraç ile Yunus peygamberin balığın karnındaki yapmış olduğu miraç arasında fark yoktur buyurmaktadır. Çünkü miraç Allah ile insanın hakikatini Allah olduğunu bilmek, Allah'ın kelamını kalp kulağıyla duymak, Allah'ın cemalini kalp gözüyle görmek ve insanın ben dediği ruh ve ten teşkilünün Allah'ın kendisinden yine kendisine bir görünmesi ve tanınması tertibinden ibaret olduğunu Allah ile öğrenmekten ibaret bir sırdır.
Allah zatında Allah var. Her şey var. Her şey ondan hasıl oldu. Zatından zatına ayan oldu. Rabbim anlamayı nasip eylesin inşallah.